Merhaba arkadaşlar. Ben 3D Galaxy'den Zülküf Yusufoğlu. Şimdi bugünlerde arkadaşlar AutoCAD çizimlerinin Photoshop'a aktarılması ilgili çok soru gelmekte. Ben de onun için bir tane video hazırladım. Arkadaşlar basit bir tane plan var önümde. Bu planı 1/50 ölçekle Photoshop'a göndereceğiz. Çok basit yöntemler var ama ben hani en basitini size göstermek istiyorum. Hani bütün hepimizin arkadaşlar rahat bir şekilde bu işlemi yapabilmesi için size basitleştirilmiş bir metot göstereceğim. Şimdi dikkatli bakın arkadaşlar. Bir tane dikdörtgen alalım. Evet. Yani şöyle bir tane dikdörtgen çizeyim kendime. Hatta şunların arkadaşlar by layer'ı alalım. Şöyle şu çizgimi de arkadaşlar ne yapalım? Şöyle şunu da çizelim. Bunu da arkadaşlar yine ne yapalım? By layer olsun. Biraz kalın çizgi çizeyim ya, 0.4 olsun. Şöyle olsun, evet. Şimdi böyle bir çerçeve çizgisi çizdik arkadaşlar. Bu birazdan bize kılavuzluk yapacak. Hemen arkadaşlar çıktığımı almak için bir kere ne yapmam lazım? Bunu PDF'e dönüştürmem gerekecek. Onun için de print menüsünden arkadaşlar plot'a geldim. Burada dikkat etmeniz gereken önemli nokta şu. Burada seçeceğiniz kağıt sizin paftanızda arkadaşlar mutlaka ne olması lazım? Kullanacağınız boyuta uygun olması gerekecek. Yani 1/50 ölçeğinde bir çizimi ben gönderdiğim zaman bir kağıda, eğer ki 1/50 ölçeğindeki plan bir A4 kağıdına sığmayacaksa arkadaşlar ne olacak burada arkadaşlar? Bir problem var. Bu neyle ilgili bir problem? Ölçekle ilgili bir problem. Ona göre arkadaşlar kağıdınızın boyutunu ne yapmanız lazım? Düşünmeniz lazım. Şimdi kağıt boyutunu düşünemeyen arkadaşlar için de şöyle bir şey yapsınlar. Eğer ki printer markalarını DWG to PDF olarak seçerlerse alt tarafta zaten Paper Size diye bir bölüm var. Burada kağıt boyuttan biraz büyük seçsinler. Yani A0 çalışan arkadaşlar A0 seçsinler. A1 çalışan arkadaşlar A1 seçsinler. Bu şekilde ne olacak arkadaşlar? Gönderdiğiniz PDF doküman her halükarda sizin kağıdınıza uygun boyutta gelecektir. Örneğin ben burada A1 seçeyim. Evet, A1 aldım arkadaşlar. Bu şekilde. Şurayı arkadaşlar fit to paper olan yeri ayarlamanız gerekecek. Bu çok önemli. Burası zaten ölçeğiniz. Şimdi ben 1/50 ölçekle çıkartı almak istiyorum. Fakat 1/5 yazıyorum. Çünkü 1/50 santimetredir arkadaşlar. Santimetreyi milimetreye çevirmek için ne yapmak gerekiyor? Normalde 10 kat küçültmek gerekecek. Yani normalde 1 santimetreyken 50'ye bölmek gerekiyorsa milimetreyken ne yapmak lazım arkadaşlar?
5'e bölmek gerekiyor. Çünkü niye arkadaşlar? Milimetre santimetrenin zaten onda biri. Evet. Şimdi arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken ikinci husus şu. Şurada display yazılı yer var ya arkadaşlar. Burayı window yapalım. Şu şekilde bakın. Birazcık daha dışından. Yani şuradan cross şu şekilde yakalama noktasını da kullanabilirsiniz ama ben onu hiç kullanmayacağım. Şöyle yapacağım. Şu şekilde alacağım ki çerçevemi de alsın. Şimdi kağıdı arkadaşlar landscape seçeyim. Preview diyeyim arkadaşlar. Continue diyelim. Şöyle şuraya geliyor değil mi arkadaşlar? Kağıdın sol alt köşesine geldi. Exit diyelim buradan. Ortalaması için Center the Plot seçeneğini seçmemiz gerekecek. Buradaki Fit to Paper'ı kesinlikle arkadaşlar aktif hale getirmeyeceksiniz. Bir de bizim burada şu anda arkadaşlar renkli bir görüntü var. Eğer görselin renkli olarak gitmesini istemezseniz şuradan monokrom olarak, değil mi arkadaşlar, siyah olarak yazdırabilirsiniz. Şimdi buraya kadar her şey yolunda. Ayarlarımızı yaptık. Sadece ne yapacağız arkadaşlar artık? Çıktıyı göndereceğiz. Buradan plot dedim. Evet. Arkadaşlar masa üstümüze www.3dgalaxy.com model pdf diye save ediyorum. Ettim. Bakın oluştu. Şimdi bundan sonraki adım arkadaşlar Photoshop'ta devam eder. Photoshop'u açalım. File'dan Open diyelim. Bizim arkadaşlar masa üstünde www.3dgalaxy.com isimli arkadaşlar PDF çıktığımız var. Bakın burada geldi arkadaşlar. 31'e 38'miş arkadaşlar. 300 dpi'miş. OK diyorum. Şimdi bakın arkadaşlar. Image normalde bunun arka planı böyle şu anda beyaz olmadığı için arkadaşlar bu şekilde gözükür. Beyaz olması için şuradan bir tane tıklama yapalım. İkinci bir layer geldi, görüyor musunuz arkadaşlar? Onu tutup şöyle alta çekelim. Dikkat edin. Şuradan arka planı beyaz olacak şekilde arkadaşlar bir boyama yapayım. OK dedim. Bir noktaya tıkladım. Beyaz oldu arka plan. Şöyle şu şekilde büyütelim. Birazcık daha iyi görün. Şimdi bakın arkadaşlar. Z'ye basıyorum. Şu anda arkadaşlar bizim şekil tam olarak ne olmuş arkadaşlar? Sahnenin içine gelmiş. Şimdi dış çerçevenin boyutlarını arkadaşlar bilmiyoruz değil mi şu anda? Dış çerçeve. Çünkü dış çerçeve nedir arkadaşlar zaten? Limitlerde, en dışta. Bunun için de arkadaşlar şöyle bir yolumuz var. AutoCAD çalışmamıza gelelim. Dimension arkadaşlar ölçülendirme aracımızı alalım. Tekrar F3'e basalım, açılsın. Şu aradaki mesafe nedir arkadaşlar? Bakın. 1586. Aynı şekilde arkadaşlar şurayı da ölçelim. Evet, burası da kaçmış arkadaşlar? 1923. 1586'ya 1923'müş. Şimdi arkadaşlar Photoshop'a geliyorum. Image Size bölümünde, evet. Bizim arkadaşlar ölçüleri biz buradan ne yapacağız? 1586'ya 1923 olarak ayarlayabilir miyiz arkadaşlar? Buradan. Ayarlarız. Boyut birazcık büyük olur santimetre cinsinden. Ama önemli olan nedir arkadaşlar? Orantının doğru olması. Yani 1586'ya 1923 oranını arkadaşlar burada uygulamamız gerekecek. Şimdi 1586'ya 1923'ü arkadaşlar normalde Photoshop'ta piksele çevirdiğimiz zaman ne olur arkadaşlar? Biraz büyük bir rakam çıkar. Fakat arkadaşlar 1586'yı biz buradan hesap makinemizde şöyle yapacağız. Evet. 1586 bölü 50. 1 bölü 50 değil mi arkadaşlar? Kaç çıktı? 31.72'miş. O zaman arkadaşlar burada image size'dan, evet, baktığım zaman burası kaçmış arkadaşlar? 31.72. Demek ki arkadaşlar bizim ölçümüz tam olarak doğru gelmiş. Ölçünün gelmesiyle ilgili olarak arkadaşlar bir problem var mıymış? Yokmuş. Zaten 31.75 gösteriyor. O da nedir? Çizgi kalınlığında da çok küçük piksel boyutunda arkadaşlar yanlışlıklar olabilir. O tür bir şey zaten bizim paftalarımızda sıkıntı değil. Peki aynı şekilde arkadaşlar diğer tarafı kontrol edelim. Şimdi burası kaçmış arkadaşlar? 1923. 1923 için hemen hesap makinesinde ne yapalım? Evet. 1923 bölü 50. 1 bölü 50 ya. Sonuç kaç arkadaşlar? 38.46. Bakalım arkadaşlar image size'a. Evet. 38.51. Zaten özü nedir arkadaşlar? 31'e 38 olması değil mi doğru olanı? O zaman arkadaşlar bu pafta doğru olarak gelmiş mi buraya? Gelmiş. O zaman bunu artık arkadaşlar istediğiniz yerde götürüp kullanabilirsiniz. Artık kendi paftanız nedir? Örneğin 70'e 100 bir paftanız var. Okey diyelim. Şuradan artık ne yapacağız arkadaşlar? Bunu tutup oraya atıp, değil mi arkadaşlar? İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Evet. Bu şekilde arkadaşlar basit olarak AutoCAD'den Photoshop'a bir dosyanın nasıl aktarılabileceğini gördünüz. Büyütme küçültme de yapabilirsiniz ama ölçek bozulur. Onun için arkadaşlar dikkat etmeniz gerekiyor. Ctrl T ile büyütüp küçültme işlemi ne yapacaksınız arkadaşlar? Yapmayacaksınız. Bir de koyultmak için şuradan Blending Options'tan bazı operasyonlar yapabilirsiniz ya da daha gösterişli gözükmesi için mesela gölge gibi efektler verebilirsiniz. O zaman daha ne olacak arkadaşlar? Daha güzel gözükür. Gölge efekti verdik değil mi arkadaşlar şu anda? Evet, bu şekilde arkadaşlar. Bunun üzerine koyultma operasyonu da yapabiliriz. Blending Options'tan Color Overlay dedik arkadaşlar. Buradan ne yapacağız? Rengini Üstten arkadaşlar koyultabiliriz. Çizgileri aslında stroke'la da birazcık kalınlaştırabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle şu şekilde. Örneğin ne yaptım arkadaşlar? Evet. Biraz önceki color overlay arkadaşlar, bazen açık renk çizgi gönderirseniz çok açık çıkar renkler. Onu düzeltmek için mesela buradan arkadaşlar ben buna bir size ekliyorum. Ne yapacağım? Çizgilerim biraz daha dolgun ama bu arkadaşlar çok gerekli bir şey değil. Hani ihtiyacınız varsa. Mesela bu şu anda arkadaşlar ne yaptı şeyin, objenin size'ını oldukça koyu yaptı. Çok da koyu yapmanın bir anlamı yok. Arkadaşlar bazen düşünülenin aksine arkadaşlar kötü gösterir. Ondan sonra arkadaşlar bunun için artık istediğiniz şekilde boyayabilir. İstediğiniz şekilde arkadaşlar kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir dersin daha sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur.